Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz D harfinin bilekliğini yapacağız. Şimdi burada bildiğiniz gibi ben ortadaki bir hattan başlıyorum. Peyot olarak sağ ve sola devam ederek bitiriyorum. Önce şu beyaz, siyah ve mavi boncukları alacağım. Sonra 6 tane beyaz boncuk, tekrar siyah boncuk ve beyaz boncukla devam edeceğim. Sonra dönerek diğerlerini tamamlayacağım. Önce bir beyaz, bir siyah, bir mavi, arkasından 6 tane beyaz boncuk, sonra bir siyah, bir beyaz boncuk aldım. Sonra dönüşte şu boncuğu da alıyorum ve ipi sona kadar götürüp genelde misine kullanıyorum. Misine daha sağlam oluyor. Siyah boncuktan girerek ilk üçgenimi oluşturuyorum. En alttaki iki beyaz ve bir siyah üçgenimi oluşturdum. Ondan sonra şu beyaz üçgenimiz var. Bir beyaz alarak alttaki beyazın yanına bir beyaz, tekrar bir beyaz alıyorum. Üçüncü üçgenimde oluştu. Şimdi bir beyaz daha alıp bir üçgen daha yapıyorum. Şimdi mavinin yanına bir beyaz, siyahtan geçiyorum.
Son olarak da yukarıdaki beyaz boncuğun yanına bir beyazı ters olarak buraya atıyorum arkadaşlar. Böylece D harfinin ortadaki sırasını yapmış oldum. Şimdi mavi, mavi, siyah, siyah, siyah olarak aşağı kadar ineceğim. Aşağı kadar inmiş oldum. Şimdi dönerek önce bir beyaz atacağım. Daha sonra şu sarının olduğu çiçeğin ortasının olduğu sarı sırasını yapıyorum. Önce bir beyaz, sonra çiçeğin ortasına kadar siyah boncuk kullanarak yukarı çıkıyorum.
Sırada çiçeğin orta boncuğu var. Onu da yerine aldım. En yukarıda misinemi düğümleyerek devam edeceğim. Şimdi şu beyazı buraya ters yönü olarak alıyorum. Sonra yandaki boncuklardan içinden geçerek aynı boncuğun içinden dönerek sıraya devam edeceğim. Şimdi mavi, mavi, siyah, siyah, siyah olarak aşağı kadar devam ediyorum. Beyaz boncukla döneceğim. Yukarı kadar, şu maviye kadar beyaz boncukla devam ediyorum.
Burada çiçeğimizin son mavi yaprağı var. Onu da atıp aşağı dönüyoruz tekrar. Bu beyazı ters yöne atarak yandaki boncuklardan içinden geçerek sıraya çıkacağım. Bu mavinin yanında bir siyah boncuğum daha var. Harfin belirginleşmesi açısından burada bir tane boncuğumuz var. Bunun karşılığı altta şurada bir siyah boncuğumuz daha olacak. Oraya kadar beyaz boncukla gidiyoruz. Beyaza döndüm. Şu boncuğu attım. Şimdi 3 tane de beyaz atacağım. Bu sıra yukarı kadar beyaz olarak Devam ediyor. Yukarıdaki son beyaz boncuğu ters yöne attım ve yanındaki boncukların içinden tekrar dönerek aynı boncuğun içinden aşağı yöne ilerliyorum. Burada siyahın yanına kapattıktan sonra bileklik yapacağım için şu ortadaki iki boncuğa birer ilave yapacağım. Şu boncuğu boş atladım. Bu boncuğun içinden girerek buraya siyahtan bir kulp yapıyorum. Önce bu boncuğun hemen üstüne bir siyah boncuk atacağım. Tekrar içinden geçip karşısındaki siyah boncuğu atmak için burayı boş yürütüyorum. Çünkü burada bir boşluk oluşturacağım. Buraya da bir siyah boncuk attıktan sonra bunun içinden tekrar geçerek kulbumu kapatıyorum. Şimdi aşağıda şurada eksik boncuğum var. Onu tamamlamaya ineceğim. Sonra buradan tekrar içinden, kulbun içinden dolaşarak burayı sağlamlaştıracağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi D harfinin şu arka kısmını tamamlamış olduk. Şimdi şuradan itibaren ön kısmını da tamamlayıp bilekliği bitireceğiz arkadaşlar.
Şu boncuğu atarak devam ediyorum. Bu boncuktan sonra yukarı kadar 1, 2, 3 beyazdan sonra bir siyahımız daha var. Bu 3 beyazı yerine alıp yukarıdaki son siyahı, yukarı sıra, en üst sıradaki son siyahı buraya alıyorum. Şu beyaz atarak geri dönüyorum. Beyazı attık. 1, 2, 3, 4 tane siyah boncukla aşağı ineceğiz. Bu beyazı da buraya ters yönde attım. Ve yanındaki boncuklardan geçerek aynı boncuğun içinden yukarı yönleneceğim. Bu sıradaki ilk boncuğumuz beyaz, sonra 3 tane siyah var.
Ve sıranın son boncuğu beyaz. Son attığım boncuğun içine geri geliyorum. Burada ilk boncuk yine beyaz. Sonra iki tane siyah boncukla harfi tamamlayacağım. Ve sıranın son boncuğu beyazı da atarak buradan dönüş yapıyorum. Harfimiz tamamlandı. Şimdi buradaki beyazları tamamlayıp şu kulbun karşısına da bir kulp yapacağız. Onun için şuradaki 3. sıraya geri dönüyorum. Sıranın beyazlarını tamamlayacağız. Şu iki beyazı tamamlayıp oraya bir kulp yapacağız. Gene 3 tane siyah boncukla buraya bir kulp yapacağım.
Gördüğünüz gibi D harfini tamamladık. Burada karşıda yaptığımız gibi birkaç kere içinden geçip buranın sağlamlaşmasını sağlayacağım. Sonra da paraşüt ipleri takarak bilekliği sonlandırmış olacağım. Gördüğünüz gibi D harfinden bilekliğimizi tamamladık. Daha önceki derslerimizde anlattığımız gibi kulplara birer paraşüt ipi taktık. Sonra da buna bir asansör kapama yapıp bilekliği tamamlamış olacağım. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin diyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.